Nöbetini konuşarak başlayalım. Şöyle ben süreci biraz özetlemek istiyorum. iki bin on dokuzda başlayan bir süreçten üç Eylül iki bin on dokuzda başladı bu nöbet. Tam altı yüz yetmiş altı gün oldu. iki yüz otuz üç aile eylemini sürdürüyor ve şu ana kadar yirmi altı ailede evladına kavuştu ve farklı illerde de e, ailelerle bu nöbet devam ediyor. Esat Arslan, sizinle başlamak istiyorum. E, önce nöbette geride bırakılan altı yüz yetmiş altı günü konuşalım.
Estağfurullah.
Evlat nöbeti terörle mücadelede nasıl bir milat oldu?
Bir kere psikolojik açıdan çok önemli değer. Yani özellikle bu mücadeleyi yapan silahlı kuvvetler açısından böyle bir şeyin başlatılmış olması gerçekten çok önemliydi. Çünkü buradaki sinerji çok önemli bir sinerjiydi ve hepimiz de bildiği gibi yirmi beş tane çocuğumuzu buluşturduk. Biz başlangıçtan itibaren Türk Silahlı Kuvvetleri buradaki bölgeyi tamamıyla P K K, P K K terör örgütünün, özellikle de ifade etmek istiyorum, buna karşı yapılan bir eylem olarak önerilmiştir. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle çadırda ifade ettiği gibi, evet bu çocuklarımız on beş on altı yaşında adeta bir çocuk kaçırma ve de tacizi de içerisine eklediğimiz zaman e, gerçek anlamda e, gündemi de koruyan bir anlam ifade etmektedir. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bu sinerji e, özellikle P K K ile özellikle tepedeki kişilerle mücadele eden P K K ile mücadelede çok önemli bir sinerji yaratmıştır. Türk Silahlı Kuvvetleri gerçekten komutanlarımız da, Milli Savunma Bakanımız da bu konuyu üzerinde durarak ve de bu efendim şunu ifade etmek için, içinde bulunduğum için söylüyorum. Bu iğne ile kuyu kazmak meselesidir. Bu altı yüz yetmiş altı günde oradaki annelerin sabrı gerçekten bugünlere getirmiştir. Bakın bütün herkes bunun içerisinde o kişileri, kişilerin çocuklarıyla buluşturmanın içerisinde tabii ki bunu şunu ifade etmek istiyorum. Bir ülkenin milli hedefiyle kendi kişisel hedefini bütünleştirmiş olan kişilerin kişilerin zihninde, belleğinde çok önemli yer etmeye, yer etmiştir. Ee, bunu özellikle ve önemli ifade etmek istiyorum ve e, olumlu neticeleri görülmüştür. Bundan sonra da görülecektir. Evet, altı yüz yetmiş altı günde yirmi beş tane evladımızın anne ve babalarıyla buluşturulması çok önemli bir özelliktir.
Evet, Esat Arslan, çok teşekkür ediyorum.
Bu sadece burada
E, araya çok hızlı girmem gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Diyarbakır'da şimdi e, halka hitap edecek.
evet.
Hemen oraya dönelim.